Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 34. bölümden yeni bir fotolar geldi arkadaşlar. O foto görüntüleriyle sizlerin karşınızdayım. Dizimizin oyuncularından muhteşem fotoğraflar geldi arkadaşlar. Anında sizler için paylaşıyorum. 34. bölüm fragman fotoları arkadaşlar. Fragmanı nasıl bulduysanız yorumlarda yazın. Yorumlarda buluşalım. Güzel görüntülerimiz gelecek. Güzel anlarımız olacak. Kamera arkası anında haberdar olabilirsiniz. Birkaç saate zaten güzel görüntülerimizi paylaşacağım. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Yorum kısmına herkes yorumlarını yazabilir, sorularını yazabilir. Yeni bölümden beklentileriniz nelerdir? Herkesi yoruma bekliyorum. Şimdilik sizi bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım arkadaşlar. Birkaç dakika sonra yeni görüntülerle sizlerin karşınızda olmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.
Dizi Haberleri.